Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Ee, arkadaşlar eğer yirmi aboneye ulaşırsak tabii e, tabii ki de ben kendimi tanıtacağım. Bu videoya bir hmm, on like gelirse arkadaşımla video çekebiliriz. Minecraft videosu. Size kendi yaptığım, abimin de yardımıyla yaptığım laboratuvarımı tanıtacağım. Hemen oyna diyelim. Burada dünyalarım var. İlk, e, dünyam X D, laboratuvar bizim tanıtacağımız bölüm. Hayatta kalma. Bunu boş verin. Mahmut. <laughs> Mahmut bir de tramvay var. E, laboratuvara giriyoruz arkadaşlar. Hmm, neyse. E, bir umut tüm laboratuvarı tanıtabiliriz. E, birkaç icadım var laboratuvarda. Ben laboratuvar. Laboratuvar. <laughs> Laboratuvar ama ben laboratuvar diyorum. Çünkü daha güzel bak. Laboratuvar. <laughs> Evet. Bekliyoruz. Açılacak mısın kardeşim benim? Seni bekleyeceğiz burada yıllar, aylar, günler boyunca. Evet, hakkında bir bizimle sohbet etmek ister misiniz? Gerek yok. Evet. E, yüklen. Ha, yüklendi mi lan? Herhalde çok fazla şey yaptım. <laughs> Hadi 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 hadi. Laboratuvarımız şöyle. Çatıda da birkaç şey var. İnek var, üç tane. Laboratuvarımın içinde canavar doğabiliyor zaten, doğmuş da. Bir de slime'ların bölünmesi var ya, o kadar inat ki. Hadi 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 geberin ya. Geberir misiniz? Ya gel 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 gel. Bam. Dur lan, vuramadım. Dur. Şap şap diye ses duyuyorum. Dışarıdan geliyordur. İşte burada sonsuza kadar dans. Ha bu arada camları nasıl böyle yuvarlak görünüyor diye sorarsanız şu kenarlarına şu basamaktan koydum. Ne derler ona? Oha lan. Ne derler ona?
İşte şundan koydum. Basamaklar. Pürüzsüz kuars kullandım. Evet. Burada hemen burada aha, zombi, iskelet ve slime hapsettim. Buraya da creeper kafası koydum. Burayı da aydınlatma olsun diye. Evet. Motor geçti daha demin. Burada da kılıç, balta, kazma, kürek, çapa var. Güzel dursun diye koydum. Burası da boş kalmasın diye. Burada güç kolu var. Bunu yapabiliyoruz. Boş ver ya. Şuraya geliyoruz. Evet. Bu bize hız veriyor. Neyse boş verin siz spawn. Burada da mantar farmı var. Bunlar gerekli eşyalar. Bu arada hmm, envanteri bununla doldurdum. Çünkü gereksiz eşyalarla dolup dolup duruyor. Şuradan çıkıyoruz. Bakın Allah. Burada mantar var. Buradan alıyoruz kemik tozunu. Çıkıp şöyle büyütüyoruz. Ve büyüyor. Şöyle bir hal alıyor. Suyunu toprakla kapatmamız gerekiyor. Öbür türlü olmuyor. Bu böyle kalsın. Ve burada da sonsuz ses sistemi var. Bunun yerine kapıda kullanabilirsiniz. Ha, bir de e, kendi odam var. Oha. Burada da kendi odam var. Yatak falan falan. Ne arıyorsunuz? Elmas falan koydum. Kapatalım kapıları. Sinek minek girer. Ee, neyse. Burada da yukarı aşağı var. Şuradan yukarıya çıkıyoruz. Şöyle çıktık. Buradan geliyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Ee, neyse. Şöyle bir ayar çekelim. Yana lütfen. Burada da bu oyunu çok kastırıyor. Burada da aydınlatma olsun diye. Burada gelmiş. Neyse. Burası şimdilik boş verelim. Ha, unutmadan. Burada da helikopter var. Bakın. Şöyle. Şuradan. Neyse düzeltirim sonra. Lan. Heh. Şuradan çıkıyoruz şöyle. Burada gece olunca. Bu ne lan?
Neyse. Burada örs var işte. Açık kalsın. Burada da oturacak yer var. Evet. Hazır gelmişken şurayı da kapı yapalım. Şöyle nerede? Burada da H yazıyor bu arada. Burada helikopter. Zaten belli. Ee, başka tanıtmam gereken bir şey yok galiba. Düz alanda yaptım. Gördüğünüz üzere. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve